Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda motosikletimizin zincir bakımını yapacağız. Zinciri temizleyip yağlayacağız arkadaşlar. Şimdi yağlama şeylerini gösteriyorum. Bu mazot. Bunun içine mazot koydum arkadaşlar. Eğer zincir temizleme spreyiniz bulunmuyorsa mazotla da temizleyebilirsiniz. Ve bu Yamaha'nın zincir temizleme spreyi arkadaşlar. Bunu da daha önceden almıştım. Şöyle koyayım. Zincir temizleme fırçası. Bu fırça yoksa elinizde çok da önemli bir şey değil. Boya fırçası da işinizi görür arkadaşlar. Şimdi bizde o olduğu için onu kullanacağız. Evet, bu işlemi tek başımıza yapacağız. Bu yüzden ben şöyle bir şey almıştım. Motosiklet lifting aleti, yani kaldırıp zinciri temizlememize yardım edecek. Şöyle göstereyim size. Evet. Şu şekilde bunu yere koyacağız. Şu şekilde bastırıp kaldıracağız. Zaten bunu uygulamalı olarak göstereceğim. Ve bunun yedek, bunu altına koyacağız kaymaması için. Yedek aletleri de var. Evet arkadaşlar, şimdi motosikletimizin şurasını maşaya getiriyoruz şu şekilde. Daha sonra buna bastırıp kaldıracağız. Bunu da yere koyacağız. Bunu açıyoruz. Motosikletin boyuna göre işlem yapacağız. Kaldırdığımızda tekerlek boşa dönecek. Bu şekilde zinciri yağlayabileceğiz ve temizleyebileceğiz. Şu şekilde göz kararı bir ayar yaptım. Biraz daha kaldıracağım. Şimdi motosiklet şöyle tutup şunu bastırdığımız anda motosiklet kalkacak arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi kalktı ve rahat bir şekilde dönüyor. Ama biraz daha kaldıracağım. Çok fazla rahat dönmedi. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda daha iyi. Şu anda zincir boşa döndüğü için rahat bir şekilde yağlayabiliriz. Önce temizleyeceğiz. Mazotu şöyle biraz zincire doğru sıkıyoruz. Fırça ile şu şekilde koyup şöyle temizliyoruz arkadaşlar. Fırçalıyoruz. Daha sonra hepsini fırçalayıp temizlediğimiz temizledikten sonra bez ile sileceğiz.
Ara ara mazot sıkıp fırça ile temizliyoruz. Yani zincirimizin bir önceki yağı katılaşıp burada kalıyor. Onu çıkarıyoruz şu anda, temizliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi de bez ile siliyoruz. Şöyle sağlam bir şekilde silelim. Hem kurusun hem tüm pislikleri çıksın. Dediğim gibi bunu zincir temizleme spreyiniz varsa daha iyi olur. Evet, temizliyoruz. Zincirimizi temizledik. Bezle de sildik. Şimdi yağlayacağız. Yağı zincirin iç kısmına, iç baklalara sıkacağız. Dışa doğru sıkmayın, hiçbir anlamı yok. Şöyle içe doğru yavaşça sıkıyoruz. Bu işlemi motosikletinizi genelde dört yüz beş yüz kilometrede bir yapın. Evet arkadaşlar, motosikletin zincir temizleme ve yağlaması bu şekildeydi. Bu motosikletin tanıtımını da yapacağım. Abone olmayı unutmayın, takipte kalın. Teşekkürler.